Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere Cooler Master'ın yeni çıkartmış olduğu Hyper iki yüz on iki Spectrum hava soğutmasını inceleyeceğiz. Ayrıca içinizden bir arkadaşa da bu soğutucuyu hediye edeceğiz. Katılım şartlarına da gelecek olursak sadece kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Fakat bir de bizlere destek olmanız adına iki ricamız daha mevcut. Bunlardan biri bu videomuzu beğenip sosyal medya mecranızda paylaşmak, diğeri ise Cooler Master'ın Türkiye Instagram sayfasını takip etmek elbette. Ama dediğim gibi ben öyle işte şu şartlar var, bunlar var, şunlar var gibi bir zorunluluk koşmuyorum. Sadece burada amaç bizim kanalımızın abone sayısının artması ve sizlerin de destek olması. Geri kalanlar zaten teferruattır arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Bizler hızlıca ürünün tasarımından ve yapısından başlayalım. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Videomuz toplamda dört farklı aşamadan oluşacak. Birincisi zaten giriş kısmı ve ürünün tanıtımı. İkincisi kısa bir montaj rehberi. Yani bu videomuzda Hyper iki yüz on iki Spectrum'un montaj rehberi de barındırılacak. Üçüncüsü canlı performans testi. Dördüncüsü ise zaten kapanış kısmı arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve dediğim gibi boyutundan, yapısından başlayalım. Kutusu her zaman gibi alışkın olduğumuz Cooler Master. Bu sebeple bu kısmını es geçiyorum. Hemen üst tarafından kapaklı bir şekilde kutuyu açtığımız zaman içeride beyaz bir kutu daha çıkıyor. Bunun içinde zaten gerekli montaj aparatları yer alıyor. Buna ayrıca değineceğim. Ee, hemen bu kutunun da altında plastik bir korumaya alınmış bir şekilde soğutucumuz çıkıyor. Boyutuna da gelecek olursak oldukça kompakt olduğunu belirtebilirim. Toplamda on altı santim yükseklik, on iki santim genişlik ve kalınlık noktasındaysa tamı tamına sekiz santim. Ama tabii ki de fanla beraber sekiz santim, soğutucunun kendisi yaklaşık altı santim kalınlığında. Hızlı bir şekilde yapısına bakıyoruz. Direct Touch olarak adlandırdığımız bakır borulu soğutma sistemi bulunuyor bu soğutucumuzda. Yani ısı aktarıcı bakır borular direkt işlemcinizin yüzeyine değebilecek bir şekilde. Yüzeyin oldukça pürüzsüz ve dört santime beş santimlik bir alan kapladığını da belirtebilirim. Ayrıca bu bakır borunun hemen üst kısmında alüminyum ısı yayıcı bir heatsink de yer alıyor. Bunun yer alması sebebi ise bakır boruların emdiği ısının hızlı bir şekilde işlemciden uzaklaştırılması elbette arkadaşlar. Ayrıca bakır boruların yapısı ise tamamıyla birbirinden uzaklaştırılmış. Arka plandaki videoda görebileceğiniz gibi tamamıyla birbirine eşit ve yakın değiller arkadaşlar. Üstteki alüminyum ısı yayıcı kanatçıklara bağlantı noktalarında her bir borunun arasında birer santimlik boşluklar bulunuyor. Bu da ısı dağılımı için önemli bir etken elbette. Bakır boruların bağlantılı olduğu ısı yayıcı alüminyum kanatçıklar ise tamamıyla alt yüzeyden en üste kadar dağıtılmış ve toplamda elli beş adet alüminyum kanatçık yer almış. Soğutucunun en üst kısmında ise kirli görüntünün önüne geçmek için Cooler Master logosunun bulduğu siyah bir kapak da var arkadaşlar.
Bu soğutucunun hemen ön tarafında sizlerin de görebildiği gibi bir adet yüz yirmi milim çapında fan bulunuyor. Bu fan iki adet plastik aparat ile soğutucuya sabitlenmiş. Soğutucunun sağ ve sol taraflarında belli başlı çentikler bulunuyor. Hemen elinizle kanırttığınız zaman rahat bir şekilde yerinden de sökebiliyorsunuz. Bu sayede kasanızdaki soğutma yapılandırmasına göre dilerseniz bu fanı sağ tarafına, dilerseniz de soğutucunun sol tarafına takmanız elbette ki mümkün. Fakat burada tabii ki video sonunda eksi puan vereceğim bir noktası var. O yüzden videonun sonunu izlemenizi rica edeceğim sizlerden. Ee, özelliğine de gelecek olursak fanımızın altı yüz elli ile iki bin R P M aralığında dönüş hızına sahip bir şekilde sunulmuş ve toplamda elli dokuz C F M'lik bir hava akışı sağlayabiliyor. Ama soğutma için bizim önem verdiğimiz nokta statik basınçtı ve statik basınç noktasındaysa iki nokta bir milimetre H iki O değeri sunabiliyor bizlere ki bu da dediğimiz gibi soğutma performansında oldukça önemli bir etken arkadaşlar. Hız kontrolü noktasındaysa bir adet dört pinli P W M kablosu çıkıyor arkadaşlar. Bunu direkt anakartınızın gerekli C P U fan veya standart fan çıkışlarına takıp kullanabiliyorsunuz. Kutu üzerinde zaten görürsünüz bir de R G B aydınlatması mevcut. Fakat bundaki R G B aydınlatma anakartınız üzerinden bir yazılımsal kontrol sağlamıyor veya harici bir kontrolcü çıkmıyor kutu içerisinde. Ayrı bir kablosu da zaten mevcut değil arkadaşlar. Tamamıyla kendi içine bir kontrolcü eklenmiş. Bu kontrolcü sayesinde dört pinlik P W M fan çıkışından aldığı voltaj yardımıyla gökkuşağı şeklinde döngülü bir şekilde aslında R G B efekti sağlıyor. Ama şimdi gökkuşağı dedim sabit falan algılamayın. Tamamıyla dediğim gibi gökkuşağı deseninde böyle bir döngü yaratılmış arkadaşlar. Arka plandaki videolarda zaten görebilirsiniz sizler de. Şimdi bir de uyumluluğu soracaksınız elbette. Kutunun hemen yan kısmında belirtilmiş. Hem A M D tarafında hem de Intel tarafında çoğu soket yapısına uygun arkadaşlar. A M D'nin F M bir, F M iki, A M iki, A M üç hatta güncel kullandığımız A M dört işlemcilerle de kullanabiliyorsunuz bunu. Intel tarafında ise bin yüz elli soket yapısının hepsi bin üç yüz altmış altı ve yedi yüz yetmiş beş soketlerle beraber iki bin altmış altı ve iki bin on bir soket yapılarıyla da tamamıyla uygun tüm vida ve braketler beyaz kutunun içinde çıkıyor arkadaşlar. Ben bu soğutucumu A M D'nin Ryzen üç bin dokuz yüz X işlemcisiyle test edeceğim. Oldukça güçlü bir işlemci. Biraz riske girdim elbette fakat güzel bir soğutma performansı sağladı. Onu şimdiden belirteyim. Hızlı bir şekilde montaj aşamasına geçiyorum. Fakat burada montajda çok dikkat etmeniz gereken hususlar var. Genelde tüm hava soğutmalarda montaj işi bazı kullanıcılar tarafından oldukça zor olabiliyor. Çünkü bunun sebebi montajda düzgün bir sıralamayla ilerlememeleri. Burada ben size tamamıyla tüm püf noktalarını sunacağım arkadaşlar. Şimdi montaj kısmına aşama aşama geçiyorum. Soğutucu montajlarında ilk önce işleminizi kolaylaştırması adına gerekli enstrümanları hazırlamanız lazım arkadaşlar. Bunlardan ilk aşama olarak kullanacağımız backplate'i Tamamıyla montaja hazır hale getirmek. Kutu içerisinde sizlerin de görebileceği gibi bir adet siyah backplate çıkıyor. Bunu tamamıyla anakartımızın arka kısmında montaj için kullanacağız arkadaşlar. Bu backplate hem A M D hem de Intel için kullanılabilir bir yapıda. Zaten orada yazılı bir şekilde belirtilmiş hangi yönünü kullanacağınızı. Bu kulakçıklarda görebildiğiniz gibi belli başlı oyuklar bulunuyor arkadaşlar. Burada bir vida montajı gerçekleştireceğiz biz. Bu vidaya baktığımızda ise tamamıyla kare başlı bir yapı söz konusu. Bu kare başlı vidayı kulakçığımızın oyuklu kısmına doğru oturtmamız lazım. Eğer tam tersinden takarsanız arka plandaki videoda da görebileceğiniz üzere tamamıyla yerinden döner ve vida düzgün bir şekilde sıkılamaz. Bu sebeple lütfen bu noktalara dikkat edin arkadaşlar. Bu kulakçıklara kare başlı vidaları oturttuktan sonra ise hem Intel hem de A M D için plastik kapaklar bulunuyor. Bu plastik kapakları ise vidayı oturttuktan sonra kapalı tarafı kare başa denk gelecek yönde kulakçıklara doğru sabitlemeniz lazım. Bu sayede vidalar yerine sabitlenmiş olur ve kare baş yardımıyla vida yerinden dönmez ve sıkma işleminde sizlere de bir sorun çıkartmaz. Kulakçıklara takılan vida ve kapak montajlarını da tamamladıktan sonra backplate'in görüntüsü arka plandaki videoda görebileceğiniz gibi arkadaşlar. Şimdi bu backplate'i bir kenara bırakıyoruz ve soğutucu tarafındaki işleme geçiyoruz. Hani demiştik ya montajı kolaylaştırmak için sıralama çok önemli diye. Soğutucuyu montaja hazır hale getirmeden önce ilk olarak fanı yerinden sökün. Hemen alüminyum kanatçıkları sabitlenen plastik parçaları hafiften esnettiğinizde fan yerinden rahat bir şekilde çıkacaktır. Fanımızı söktükten sonra soğutucumuzun bakır yüzeyine baktığınızda hemen sağ ve sol taraflarında bir adet vida deliği bulunuyor. Bu yuvaya kullandığınız işlemciye uygun ayakları takacağız arkadaşlar. Buradaysa görebileceğiniz gibi iki adet farklı ayak mevcut. Düz olan iki tane ayağımız tüm A M D soket yapıları için. Diğer üçgen forma sahip olan, yani köşeli forma sahip olan ayaklar ise Intel için. Biz A M D'ye uygun olanını takacağız ve bu ikisinin montajı da birebir aynı, arada hiçbir farklılık söz konusu değil. Monte edeceğimiz ayakların sağ ve sol taraflarında yaylı vidalar mevcut arkadaşlar. Bu vidalar tamamıyla soğutucunun üst tarafına doğru bakacak şekilde konumlandırılmalı. Yani yanlışlıkla ters takmayın, boş yere tekrardan sökmek zorunda kalabilirsiniz. Hemen vida yuvalarına denk gelecek şekilde bir elinizle sabitleyin. Ki zaten videoda dikkat edersiniz, bu ayaklar alüminyum metalin üzerinde olacak. E, poşet içerisinden zaten gerekli vidalar çıkıyordu. Bu vidalar yardımıyla alt kısımdan yukarı doğru vidalayıp sabitleyeceksiniz. Şimdi soğutucumuzu montaja hazır hale getirmiş bulunuyoruz. Ama tabii ki de bitmedi. Sırada anakartımız var. Intel tarafında sabit bir backplate veya braket bulunmuyor. Fakat A M D anakartlarda bu mevcut arkadaşlar. Hemen C P U çevresinde görebildiğiniz gibi iki adet siyah montaj braketleri yer alıyor. Bunları sökmemiz lazım.
Bir yıldız tornavida yardımıyla bu iki tane montaj braketini yerinden sökebilirsiniz. Bunları da söktükten sonra ise anakartımızın arka kısmında bulunan A M D'nin orijinal backplate'i yer alıyor. Onu da çıkartacaksınız. Ve bunun yerine Cooler Master'ın Hyper iki yüz on iki Spectrum soğutucusu için hazırlamış olduğumuz backplate'i yerleştirmemiz lazım elbette. Dilerseniz bir yüzeye sabitleyin o backplate'i ve anakart deliklerine uygun bir şekilde anakartınızı üstüne yerleştirin. Çünkü elinizde tutmaya kalkarsanız zaten düzgün bir şekilde soğutucuyu da tutup monte edemezsiniz. Buradaki işimiz hala bitmedi tabii arkadaşlar. Bu backplate'i anakartımızın C P U soketine de sabitlememiz gerekiyor. Yoksa bu backplate yerinden oynar ve montaj çok fazla zorlaşır. Bunu sabitlemek için kutu içerisinden dış tarafından alyanlı, orta kısımlarından ise dişli bir aparat çıkıyor. Bunu backplate'e sabitlemiş olduğumuz vidalara doğru sıkıştırmanız lazım. Bu sıkıştırma işlemini ilk baş eliniz ile yapabilirsiniz. Fakat en sonunda bunu rahat bir şekilde yıldız tornavida ile sıkabilmeniz için bir aparat daha mevcut. Bunu tek tek sabitleme ayaklarının üstüne takıyorsunuz ve yıldız tornavida yardımıyla düzgün bir şekilde ve sıkıca sıkıştırıyorsunuz. Backplate ve anakartı bir yüzeye sabitlemiş olduk bu sayede. Sıra geldi soğutucuyu monte etmeden önce en önemli noktamız olan ve çoğumuzun e, alay konusu da olduğu termal macun sürme kısmına. Hala günümüzde bazı arkadaşlar termal macun sürmeyi unutuyor. E, fakat bu çok önemli bir husustur arkadaşlar. E, kutu içinde zaten Cooler Master'ın Master Gel Pro termal macunu yer almış durumda. Bu macunu işlemcinizin yüzeyine e, dikkatlice ve yeterli gelecek miktarda sürmeye özen gösterin. Ki termal macunu sürdükten sonra soğutucuyu muhakkak bir işlemcinin üstüne oturtun elinizle ve termal macunun ne kadar yayıldığına da dikkat edin. Eğer az sürmüşseniz biraz daha termal macun eklemesi yapın. Eğer termal macununuz yüzeye düzgün bir şekilde yayılmışsa hızlı bir şekilde montaja geçebilirsiniz. Bir yıldız tornavida yardımıyla ilk baş bir tane vidayı backplate'e oturttuğumuz dişliye sabitleyin arkadaşlar. Fakat çok aşırı sonuna kadar sıkmayın. Vidanın tek tarafını sabitlediğimde soğutucunun diğer çapraz köşesi yukarı doğru kalkma yaptı. Bu sebeple çapraz açıda bulunan vidayı sabitleyeceksiniz ilk baş. Ben zaten anakartımın yönünü çevire çevire çapraz açılı bir şekilde tüm vidaları yavaş yavaş sıktım. Hepsi dişliye oturduktan sonra sonuna doğru sıkmaya geçeceksiniz. Burada tabii ki abi ne kadar sıkmam gerekiyor diye soracaksınız. Hiç merak etmeyin. Zaten o vidaları sıktığınız zaman belli bir noktada duracak arkadaşlar. Sizler için yakın çekimde de çekmiş bulunuyorum. Ee, sıkın sıkın ve durduğu yerde bırakın. Tamamıyla kesinlikle devam etmeyin. Vidaların diş almasının durduğu noktada montajı tamamlamış olacaksınız. Bir de tabii ki de fandan çıkan dört pinli P W M kablosu bulunuyordu. O kabloyu da zaten anakartınızın C P U fan girişine takmanız yeterli. Montaj bu şekildeydi. Tabii ki biraz detaylı olmuş olabilir ama benim için önemli olan nokta hiçbir detayı atlamadan sizlere düzgün bir rehber oluşturmak arkadaşlar. Umarım hoşunuza da gitmiştir ve çoğunuzun da işine yarar. Şimdi canlı inceleme testimize geçip Hyper iki yüz on iki Spectrum soğutucusunun Ryzen üç bin dokuz yüz X işlemcisiyle olan performansına bakacağız. Evet, şu an Cooler Master'ın Hyper iki yüz on iki Spectrum hava soğutmasının canlı inceleme testine gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. E, testime başlamadan önce kasamdan bahsedeyim. Cooler Master'ın e, M B üç yüz on bir L model kasası mevcut. E, bu kasa biraz daha küçük boyutlu. Ön tarafında sadece iki adet fan bulunuyor ve ayrıca kasamın hem ön paneli hem de yan temperli cam kapakları tamamıyla kapalı. Onu da sizler de görün. Testim yaklaşık e, kırk üç dakikadır da devam ediyormuş. Fakat test değerlerine geçmeden önce birkaç noktayı netlememiz lazım arkadaşlar. Şimdi A M D'nin Ryzen üç bin dokuz yüz X işlemcisiyle yaptığımız yük testlerinde ve stok fan ile yapılan yük testlerinde aldığımız değerler genelde seksen dokuz doksan derecelere ulaşabiliyordu. Hatta internette yapılan yabancı sitelerdeki stok fan testlerine baktığınızda bu işlemcinin doksan derece ulaştığını sizler de görebilirsiniz. Fakat bizim ülkemizde bazı arkadaşlar bunu çok yanlış algılıyor. İşlemcimizin paket ısılarıyla yüzeysel ve soketsel ısılarını birbirinden karıştırıyorlar ve bazıları diyor ki ben stok fan ile işlemciyi yetmiş derecede kullanıyorum, sen nasıl o ısıları aldın falan diyorlar. E, tamamıyla yanlış ısı değerlerine bakmalarından kaynaklı bu ve ben bu videoda hepsine ayrı ayrı değineceğim. Şimdi ilk olarak bizim Spectrum iki yüz on iki e, hava soğutmamızın ısı değerlerine bir bakalım. Sizlerin de görebileceği gibi H W Info yazılımında tüm değerleri görebileceğiz e, ve alt tarafta zaman sayacım bulunuyor. kırk beş dakikadır testim devam ediyormuş arkadaşlar. kırk beş dakika olmuş ki hala devam ediyor. E, aldığımız ısı değerine baktığımızda ise yetmiş sekiz derecede şu an işlemcimiz ve C P U paket voltaj tüketimleri ise yani e, T D P değerleri ise yüz yirmi bir wattlara ulaşmış durumda. Frekansa da hızlıca bakacak olursak kırk nokta yetmiş beş veya kırk nokta elli e, gigahertz frekanslarına ulaşmışız. Bu ısıları da değerlendirmemiz gerekirse Ryzen üç bin dokuz yüz X işlemcisini bu hava soğutma ile soğuttuğumuz zaman çok güzel bir performans oluyor. Yani yetmiş sekiz derece gerçekten muazzam ötesi. Stok fan ile aralarında yaklaşık on derecelik bir fark var arkadaşlar. Ama diyeceksiniz ki peki abi e, sıvı soğutma kullandığımız zaman aradaki fark neydi? Bir de bize onu anlat. Öncesinde Cooler Master'ın üç yüz altmış milimlik bir sıvı soğutması ile testleri de gerçekleştirmiştik. üç bin dokuz yüz X işlemcisini üç yüz altmış milimlik radyatör sahip bir sıvı soğutma yetmiş, yetmiş bir, yer yer yetmiş iki derecelerde tutabiliyordu. Yani sıvı soğutmayla da aralarında yaklaşık altı, yedi, sekiz derecelik farklar söz konusu. Ama burada aydınlatacağımız bir diğer nokta daha mevcut. Hani ilk başta bahsetmiştik ya sizlere. İşte ben anakartımın programından baktığım zaman işte yetmiş derece görüyorum. Sen niye bu kadar yetmiş sekiz gördün hava soğutmayla falan. Şimdi o kısmına canlı olarak bakalım. Genelde kullandığımız anakartınız işte Asus olur, M S I olur, Gigabyte olur, bu tamamıyla sizlerin tercihine kalmış durumda. Bakın en üstte benim D I yani C P U zarımın aldığı ısı değerini gör-, gösterdim sizlere. yetmiş sekiz nokta üç derecelere ulaşmış mesela şu an.
En alt kısımda yine bir C P U ısısı görüyorsunuz ve burada altmış yedi derece yazıyor. Aralarında yaklaşık ne eder? on bir on iki derecelik farklar var. Şimdi bakın Asus'un, e, AllSuite yazılımını açıyorum. AllSuite yazılımına baktığınızda ise sizler yine işlemciyi altmış yedi derece olarak göreceksiniz. Fakat, e, aslında gözden kaçırdığınız bir husus var. Bakın altta C P U paket ısısı yazıyor. Ne demiş orada? yetmiş sekiz derece demiş arkadaşlar. Yani aslında yazılım da sizlere die dediğimiz zar ısısını da verebiliyor. Fakat bu anakartımızın soketsel olarak çektiği ısı. Yani aslında bazı arkadaşlar hangi ısı değerlerine bakacaklarını tamamıyla karıştırıyorlar. Genelde, e, bu tür işlemcilere overclock yaptığınız zaman eğer kalkıp da o altmış yedi derece yazan ısıyı baz alırsanız işlemcinize yapacağınız bir overclock hız aşırtma işleminde mavi ekran almanızda en büyük sebeptir arkadaşlar. Çünkü işlemci tamamıyla zarda oluşan ısıyı baz alarak hız aşırtmaya yönelir. Eğer sizler bu yetmiş sekiz derecelik ısıyı baz almaz, gider altmış yedi dereceyi baz alıp ben bu işlemciyi bir nokta kırk beş voltu da dayarım, o benim işlemcim çok serin çalışıyormuş derseniz hız aşırtmayı düzgün bir şekilde yapamazsınız ve mavi ekran sorunlarıyla karşılaşırsınız. Bu noktayı da netlediğimize göre biz tekrardan Hyper iki yüz on iki Spectrum'un değerlendirmesinden devam edelim. yetmiş sekiz derecede üç bin dokuz yüz X işlemcisini stabil bir şekilde soğutabildi. Çok güzel bir değer. Eğer, e, tabii ki yedek bir braket bulabilirseniz bu soğutucuya önlü arkalı çift sıra fan uygulaması da yaparsanız emin olun orada da yaklaşık iki üç derecelik ısı farkları, e, gayet mümkün görünüyor arkadaşlar. Bir de tabii ki fanlarımızın performansı var. Onu da hızlıca ekran üstünden göstermek istiyorum sizlere. Bu fanımız altı yüz elli ile iki bin R P M aralığında çalışabiliyordu arkadaşlar. İşlemcimizi yüke soktuğumuz zaman sizlerin de alt tarafta gördüğü gibi, e, soğutucumuzun fanı iki bin beş R P M'lere ulaşmış durumda. Yani, e, son hızına çıkmış. Bu hıza ulaştığı zaman soğutucumuzun fanı yaklaşık otuz otuz beş desibellik, e, ses oranlarına ulaşabiliyor ki biraz da şöyle yakın, yaklaşayım kasaya. Biraz susayım. Yani biraz çok dibine girdiğiniz zaman ses var. Ama sizler tabii kasanın dibine girmiyorsunuz. Yaklaşık yarım metrelik bir mesafede kullanıyorsunuz kasayı. Bu mesafe aralığında çok aşırı rahatsız etmiyor beni. Ee, tabii ki biraz da kasamdan da kaynaklı. Hani kasamda şu an toplasan en fazla dört tane fan var. E, dört tane fanın oluşturduğu ses de çok yüksek değil. Ama bu kasadan kasaya değişir. Mesela sizin kasanızda yedi tane, sekiz tane, on tane fan vardır. Buradaki ses daha da fazla artar arkadaşlar. Ama dediğim gibi iki bin R P M'de oldukça sessiz çalışıyor. E, açıkçası başka değinecek bir şey kalmadı. Dediği gibi, dediğim gibi, e, soğutma performansı da çok güzeldi. Şimdi bir de genel değerlendirme yapalım. Bakalım artıları eksileri nelermiş. Cooler Master'ın Hyper iki yüz on iki Spectrum hava soğutucusunun testlerini gerçekleştirdik arkadaşlar. Şu ufacık soğutma oldukça güzel bir, e, performans sergileyebildi bana göre. Bizler bu tür soğutucuların testlerinde daima die dediğimiz çekirdek zarının ısısını baz alırız. Öyle yüzeysel ısıları baz almayız arkadaşlar ki olması gereken de sizlerin de dikkat etmesi gereken de budur.
Şimdi genel değerlendirme noktamda artı eksi unsurlarını belirteyim. Soğutma noktasında bir eksi unsur söz konusu değil. Gayet iyi. Sıvı soğutmaya göre kıyasladığımız zaman sıvı soğutmalar zaten bundan beş, altı hatta sekiz derece daha iyi performans sağlayabiliyor. Ama hava soğutmayla sıvı soğutma arasında olması gereken farklar da bunlar elbette. Fanları da güzel bir soğutma performansına sahip. Hatta dönüş hızı ses desibel oranı da çok güzel. Zaten iki bin R P M hız dönüş hızına sahip olmasından dolayı otuz desibellik bir ses sağladığı belirtilmiş. Bunun da eksi bir unsuru bulunmuyor. E, fan göbek yapısında bir tıkırtı ses tonu var mı abi diyeceksiniz. Bu modelde yok arkadaşlar. E, Cooler Master'ın eski fanlarında vardı fakat o sorunu düzelttiler. Cooler Master zaten bunu belirtiyor. Tabi burada e, küçük bir noktaya değineceğim. Fan ile soğutucumuzun alüminyum kanatçıkları arasında yaklaşık üç milimlik bir pay mevcut. Bu da tabii ki de e, yükselti ayaklarının aslında e, kaymaz kauçukların yükseklik sağlamasından kaynaklı. Eğer bu fan biraz daha soğutucuya yakın olsaydı, tamamıyla sıfırlasalardı burada iki derecelik bir fark olabilirdi. Yani daha iyi soğutabilirdi ama maalesef ki e, bu silikon contaların yükseltisinden dolayı fan ve alüminyum kanatçık arasında bir boşluk var. Burasına eksi puan verebilirim. Tamamıyla tasarımsal bir hata gözüyle bakıyorum. E, alüminyum kanatçıklara bir şey demeyeceğiz. E, boyutu e, çok kompakt olmuş. Hani demiştim ya, toplamda on altı santim yüksekliği var. Her kasada bu soğutucuyu rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ki zaten ben de testimde Cooler Master'ın M B üç yüz on bir L dediğimiz oldukça küçük boyutlu bir kasada kullandım. Kesinlikle cama bile değme yapmadı. R G B fan yapısına da gelecek olursak yazılımsal bir kontrol desteği veya harici bir kontrolcü olmamasının E, tamamıyla e, fiyatı düşürmek olsa gerek olduğunu düşünüyorum. E, bu noktada e, ne eksi ne artı diyeceğim. Ama tabii Cooler Master'ın diğer biraz daha pahalı soğutucularına baktığınız zaman R G B fanlarının harici bir kablosu bulunuyor ve burada da yazılımsal kontrol kullanıcılara sağlanmış oluyor. E, açıkçası değineceğimiz başka bir şey kalmadı. Gayet güzel bir performans e, sağlanmış kullanıcılara. Eğer düşük bütçeli biriyseniz ve e, soğutucuya çok yüksek para veremiyorsanız, sıvı soğutma alamıyorsanız, stok soğutucuya da mahkum olmak istemiyorsanız güzel bir seçenek olabilir. Ama elbette piyasada Çin malı yüz elli iki yüz liraya satılan soğutucular da var. Burası tamamıyla kullanıcının hangi kaliteye, hangi markaya ne kadar güvendiği ile alakalı bir etkendir deyip videoda son veriyorum. Umarım incelememizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.